İyi bayramlar! Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları, Mayıs ayında bizleri neler bekliyor? Bizler için niyet ettim, kapattım. Biraz şanslıyız gibi görünüyor ama tabii ki terazi burcu olduğum için <laughs> şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü ben bizlere niyet edip kapatıyorum. Biraz şans olacak tabii ki, yani kişinin burcu da var. Benim terazi, yengeç, koç, akrep diye gidiyor aslında astrolojik olarak baktığım zaman. O yüzden aslında hepsini dinlemekte de fayda var. Bir dakika, bu şeye giriyor, Nisan sonuna giriyor. Şimdi Nisan ayında neler yaptık diye biraz başlayalım isterseniz falımıza bakmaya. Göstermedim değil mi? Bakın Nisan ayında bazı sıkıntılarınızı şöyle atmış görünüyorsunuz. Bundan sonra da bakın güzel gelişmeler olacak. Şimdi ben şöyle koyup onu yeniden yolunu buraya alayım. Şimdi önce Nisan'dan başlayalım. Nisan güzel geçmiş aslında. Konuşacağım, çok hızlı konuşunca konuşamıyorum. Kusura bakmayın lütfen. Sanki bir beklenti içinde, özellikle Nisan'ın ilk haftasında bazı konularda beklenti içinde olduğumuzu görüyorum. Oturmuşuz, bir kişiden bir haber, bir konudan bir haber ya da bir olayın sonuçlarını bekliyoruz. Çok güzel gelişmeler olmuş. Bu gelişmeler aslında beklenti içinde olduğumuz şey bizi biraz mutlu etmiş. Sanki böyle önümüzü göremediğimiz, sisli puslu kaldığımız bir süreçte bu konularla, neyse yani bu konu, bu konularla alakalı güzel gelişmeler olmuş, biz de mutlu olmuşuz. Hatta Nisan ayı dediğim gibi yol planları yaptığımız, insanlarla iletişimimizi yüksek tutmaya çalıştığımız, zaman zaman kendi kabuğumuzda, zaman zaman dengeli olarak yolumuza devam ettiğimiz bir süreç olarak görünüyor. Yakın zamanda yol planları yapılmış, yola ya gittiniz ya gideceksiniz. Yani burada çok net yol planları var. İki kişinin, hatta karşınızda gideceğiniz yerle ilgili konuşmalar yapmışsınız. Nereye gidecekseniz bunun planlamaları, her şey oturmuş. Gene bir yol planınız var ama. Yani sadece bir yol değil, iki yol planınız var. Bu iki yol planı da aslında sizi mutlu edecek yol planları. Yalnız bir tanesinde, yani Mayıs'ın ikinci, üçüncü günü diyebileceğim yolda karşınızda olacak insanlardan bir tanesiyle dengesiz bir konuşma yaşayabilirsiniz. Burada biraz böyle konunun uzadığı, kişilerin uzadığı, konuşmaların uzadığı bir süreç var. Çok önemseyecek misiniz? Önemseyeceğimizi düşünmüyorum aslında. Ufak tartışma, ufak konuşma, anlaşamadığınız bir insanla karşı karşıya gelme gibi duruyor.
Şimdi biliyorsunuz bir ay tutulmamız var Mayıs'ın 16'sında. Bunun bize etkileri kötü. Herkes bunu zaten söylüyor bangır bangır. Eyvah eyvah yandık yandık diye. Ben şöyle görüyorum, şöyle düşünüyorum. Biz de etkileneceğiz bu arada terazi burcu olarak. Bakın burada görünüyor zaten. Bildiğin bir şeyden korkmazsın. Yani Mayıs ayının 16'sında, yani bir hafta öncesi ve bir hafta sonrası ben etkileneceğim. Neden etkileneceğim? Ayın dolunayından. Ay demek ne demek? İç dünyamız, ruhumuz, anneliğimiz, erkekler için de aynı şekilde besleyicimiz bu anlamda olduğu için biz duygusal anlamda etkileneceğiz biraz. Ruhsal anlamda etkileneceğiz. Yani şunu dersek eğer daha hafif atlatacağımızı düşünüyorum. Öf canım çok sıkıldı, çok daraldım, çok bunaldım. Tamam ya işte dolunay var ya ondan deyip geçmek lazım. Yani takılmayalım lütfen. Evet, yaşayacağımız olaylar olacak ama takılmayalım. Çünkü sonrasında rahatlayacağımızı umuyorum. Umuyorum derken de buraya bakıyorum tabii. Şimdi biz ikinci haftaya geçelim. İkinci haftada bir kere kafaya taktığınız bir konuda ciddi bir hareketlenme söz konusu. Yani işiniz olabilir. Yapmış olduğunuz bir işle ilgili özellikle ikilemde kaldığınız bir konuda net karar verip yolunuza devam edeceksiniz. Bu aslında bir süredir karar vermekte zorlandığınız bir konu. Bu konuda bir hareketlenme söz konusu. Artık arkanızda da aslında bir kişinin desteğini alarak yolunuza devam edeceksiniz. Bakın çok dik duramıyorsunuz. Çok dik duramamamızın sebebi de aslında kararı tam olarak hala daha verememiş olmak ama artık o yola gelmişiz. Bu yolda devam etmek zorundayız. Önümüze çıkacak olan şey ne verdiğimiz kararda? Bir bilinmezlik. Yani siz verdiğiniz kararda vermeseniz de verseniz de bir bilinmezliğin içine gireceksiniz. Ama nedir? Bu bilinmezlikten kurtulmak için sizi orada bekleyen iki insan görüyorum. Yani iki kişinin yardımıyla bu yükünüzden, bu sıkıntınızdan özellikle Mayıs'ın 16'sı gibi bir tarihte kurtulmaya başlayacaksınız. Yani öncesinde etkileniyoruz, sonra rahatlıyoruz. Mayıs'ın 16'sından sonra aslında rahatlama var. Yalnız terazi burcu olup da Mayıs ayında ben taşınmak istiyorum, ben uzaklaşmak istiyorum, benim bir şeyler yapmam lazım, evimi değiştirmem lazım diyenlerin önünde bir taş olarak duruyor. Yani adım atamıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Mayıs ayında böyle bir planınız varsa eğer bu konular sizin gündelik hayatınızda sıkışmanıza sebebiyet verebilir. Özellikle Mayıs'ın 16'sından sonra yapmak istediğiniz uzaklaşmayla, taşınmayla, arabaya binip de bir yerlere gitmeyle, yani uzaklaşma bundan kastım, yapmayın derim. Çünkü önünüze bir taş konuyor, bu taşı geçemiyorsunuz. Yani emekleriniz boşa gidebilir. Biraz daha zamana ihtiyaç var. Mayıs'ın 25'inden sonra aslında daha güzel, daha rahat bir süreç olarak görünüyor. Şimdi bizim Mayıs ayında bir kere karar veremediğimiz bir konuda hızlı, fevri olmayan, artık tamam karar vereceğim dediğimiz bir yere geleceğiz. Burada destek veren insanlar var ve karşınızda da sizin gelmenizi bekleyen, yani bu işi çözmenizi bekleyen insanlar var. Bunu o insanların yardımıyla da çözeceksiniz.
Bir rahatlama, bir ferahlama var. Sonrasında eğer ben işimden ayrılmak istiyorum, uzaklaşmak istiyorum, ben işte taşınmak istiyorum, buradan değil de oradan, bunlarla ilgili de gene önümüzde bir engel çıkabilir. Bu engeli gözümüzün önüne konmuş olarak görüyorum burada. Bakın şurada görünüyor. Yani bu engeli aşmamız için yaklaşık bir hafta 10 gün var. Yani ya bu engeli aşmayı bekleyeceğiz, ya çabalayacağız, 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 geçecek, ya bekleyeceğiz, <laughs> geçecek. Hangisi kolay? Bekleyip geçmesi daha kolay. Yani benim tavsiyem nacizane bu konuda zaten biraz ikilemdesiniz ve parasal konuda da üzerinizde bir baskı var. Çok fazla hareket etmeyin. Sonrasında hareket ederseniz bakın daha büyük aydınlanmalar söz konusu olacak. Mayıs ayından şöyle çıkacağız biz. Oh, iyi ki bitti bu Mayıs. <laughs> Öyle görünüyor yani. Hani bir arkanıza bakmadan doğruca yolumuza devam ettiğimiz görünüyor. İç sıkıntılarımızı geçmişte bırakmışız ama bunlar bizim sanki böyle alt dünyamızdan biraz biraz yukarıya çıkacak Mayıs ayında. Onu bastırmakta fayda var. Şimdi buraya böyle hızlıca dökeyim ki içimizden sıkıntılar bakın böyle hop diye gitsin. İşte Mayıs'ın etkileri <laughs> gidiyormuş gibi yapıp gitmiyor. Çok çevremizde insan var. Konuştuğumuz, görüştüğümüz, düğün, dernek olabilecek bir Mayıs ayı görünüyor. Elinizdeki paraya devamlı bakıyorsunuz. İkilemleriniz var. Yani acaba, acaba, acabalarla geçecek bir Mayıs ayı aslında. Gene burada da aynı şekilde taşıma konularında lütfen biraz daha sabır. İstediğiniz olmayacak ya da ya öyle söyleyeyim. Yani siz şu semtte tutmak istiyorsanız başka semte kaymak zorunda kalacaksınız. Çünkü burada bir kararsızlık, paranın elinizde küçük görünmesi gibi bir görsel görüyorum. Bu Mayıs ayında bazı terazilerin yaşayacağı bir olay. İş konularıyla alakalı bakın Mayıs'ın 14'ün 13-14'üne kadar tıkanıklıklarımız var. Hem bununla iş hayatıyla alakalı hem ev hayatıyla alakalı. Yani iş hayatının eve yansıması, terazi burcu bir eşin iş hayatını eve yansıtması gibi gibi bir sıkıntılı sürecimiz söz konusu olabilir. Ama bunlar tabii ki geçiyor. Özellikle iş hayatımızla alakalı sanki teraziliğimizi konuşturarak bazı kararlar vereceğiz. Yani dengeli kararlar vereceğiz. Bu kararlarla güzel bir kulenin tepesine doğru çıkıyor olarak görüyorum. Yalnız iş yerinizde iki kişi devamlı konuşuyor. Bu kişileri atlamanız gerekiyor ve bu kişilerden bir tanesinin içinde de S harfi görüyorum. Bu kişiler sizin için artı değil. Bu verdiğiniz kararlarda, uğraşlarda, emeklerde önünüze çıkan insanlar olarak görünüyor. Ama siz bu insanları şimdi söylediğim için atlayacağınızı <laughs> düşünüyorum. Bu insanları umursamayın, bırakın kendi kendilerini yesinler diyorum. Hatta bugün iş çevreniz eğer yoğun değilse Mayıs sonunda bayağı bir yoğunlaşma var.
Aile konularında dediğim gibi işten eve gelen sıkıntılar görünüyor. Biraz karışık. Hep bir adım atıyorsunuz, duruyorsunuz. Adım atıyorsunuz, duruyorsunuz. Sanki bir şeye başlamak istiyorsunuz ama başlayamıyorsunuz. Böyle Mayıs'ın ikinci haftasından sonra da aynı şekilde devam ediyor. Mayıs'ın sonuna geldiğinizde elinizdeki olana bakıyorsunuz ama beğenmiyorsunuz. Yani atıyorum parasal bir şey olabilir, duygusal bir şey olabilir. Yani beğenmeyeceğiniz bir konu olacak. Bunun haricinde çevrenizde bolca insan, konuşma, görüşme görünüyor. İç dünyamızda dileklerimiz, arzularımız, isteklerimiz hepsi burada çıkıyor. Bebek beklentisi içinde olanların biraz daha beklemesi gerekiyor bu arada. Dileğimiz genelde parasal konulara daha yatkın. Biraz daha kötümser düşünüyoruz aynı zamanda. Duygusal anlamda da yani ilişkiler anlamında da bir sağlamlık beklentisi söz konusu. Karşı tarafın sanki sağlam adımlar atmasını istiyorsunuz. Bunun beklentisi içerisinde böyle şişmiş olarak görünüyorsunuz. Yani neden bu beklediğim konuları konuşmuyor ya da beklediğim cevapları vermiyor der gibi çıkıyorsunuz. Bu adam bana yüzük verecek beklentiniz varsa yalnız Mayıs'ın sonunda bir erkeğin bir yüzük alarak bir bayanın karşısına geçtiğini görüyorum. Eğer terazi burcu olup da bir yüzük almayı planlıyorsanız Mayıs ayı bunun için aslında uygun. Beklenti içinde olanlar terazi burcu olarak aslında yok. Bu sürprizle karşılaşmanız, bayan olarak sürprizle karşılaşmanız söz konusu olabilir terazi burcu bayanlar için. Erkekler de bir yüzük alıp karşı tarafa gidebilirler. Burada güzel bir görsel var. Uzun zamandır düşünülen bir konunun özellikle ilişkiler konusunda biraz daha sağlamlaştığı, biraz daha artık çizgisinin belli olduğu bir ilişki sürecine girmeniz de aslında Mayıs sonu gibi çok mümkün. Evet, Mayıs ayımız dediğim gibi zorluklarla geçiyor ama biz zorlukları bildiğimiz sürece o zorluklar bizi korkutmuyor. Bir bayram gününü daha <laughs> geride bırakmış olarak diyorum. Mayıs ayını da geride bırakmayı Allah bize nasip etsin. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falda görüşmek üzere. Hoşça kalın.